Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Ali'yi çok özledim. Geri gelmesini <laughs> istiyorum. İyi akşamlar.
Peki Ali, seni bul bu kızı. Merhabalar, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Turgut Altınok.
Neden acaba Turgut Altınok?
Hocam şimdi biz Keçiören'den beri takip ettiğimiz için Turgut Başkanımızı, yani şöyle söyleyeyim, bütün verdiği vaatler hep doğrudur. Yapar.
Büyükşehir'de de bu yüzden güveniyorsunuz, doğru mudur?
Kesinlikle. Bak ne diyorum, yüz tane oyum olsun, yüz tanesi Turgut Başkanımın.
Peki Mansur Yavaş'ın mı daha fazla almasını buluyorsunuz? Yani daha böyle şey yoksa Turgut Altınok mu?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, hani genellikle şöyle söyleyeyim hocam, nasıl söylenebilir?
Olasılık olarak.
Hani onu tahmin etmek biraz zor ama tabii ki gönül ister ki Turgut Başkanımız hani Keçiören'in şey Ankara'nın başına geçmesini ister.
Peki Mansur Yavaş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya tam olarak hani şöyle söyleyeyim hocam, hani fazla bilgi bilmediğim için şöyle söyleyeyim, Mansur Ağa'nın hani bir şeyini de görmedik yani Ankara'ya doğru dürüst. Yani Melik'ten sonra geldiğinden beri hani doğru dürüst bir şey yok. Sadece bir ne Kızılay'da üç dört tane bir şey yaptı. Park yaptı, cart yaptı, cürt yaptı. Başka bir şey görmedik biz. Sizce doğru mu? Yanlış mıyım?
Yani biz sizin görüşünüzü aldık.
E, görüşüm olarak ben onu söylüyorum. Hani Mansur ne yapmış yani? Ankara geldi geldi ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı hocam yani.
Yani,
Hani ne, ne yaptı yani?
yani bu yüzden Turgut Altınok diyoruz.
Kesinlikle yani. Yani hizmetin dört dörtlük verecek bir başkan.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Merhabalar, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Sonuna kadar Turgut Altınok.
Peki neden Turgut Altınok?
Abi adam işi biliyor ya. Adam işi biliyor abi. Her akşam buralarda dolaşıyor, gidiyor, geliyor. Ben Mansur'u bu zamana kadar görmedim televizyondan başka.
Pe-
Turgut Altınok geliyor, gidiyor, sohbet ediyor, muhabbet ediyor. Adam yani milletin adamı ya.
Büyükşehir'de başarılı olacağını düşünüyor musunuz?
Olacak. Arkasındayız her daim.
Peki size şimdi şunu soralım. Mansur Yavaş'la Turgut Altınok'un kazanma olasılığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi o konuda bir şey diyemem. Belki berabere de kalabilir. Belki yani o alabilir. Belki o alabilir. Belli olmaz yani.
Peki teşekkür ediyoruz size.
Önemli.
Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden peki?
Ya seviyoruz buralarda çalışmasını, çok beğeniyoruz.
İcraatlarını seviyorsunuz Keçiören'de.
Evet, icraatlarını çok seviyoruz.
Peki Mansur Yavaş'ı niye düşünmüyorsunuz?
Vallahi bizim oraya Perşembe Pazarı'nı biliyorsunuzdur.
Biz yabancıyız. Keçiören'e röportaj için geldik.
Yani şöyle bir durum var. Mesela orada askı çalışması yapıldı. Askı çalışması yapılmasına rağmen ben üç kere şikayette bulundum. Ee, bu Akmasa'ya, Mansur Yavaş'a bile bir e, Instagram'dan mesaj attım. Ona rağmen e, hiçbir şekilde dönüş oldu.
Dönüş olmadı diyorsunuz.
Sırayı aldık diyorlar.
Ha, dönüş olmadı.
Ama e, bitirdikleri yolu, yani çalışma yaptıkları ASKİ'nin kanalizasyonunu hala yapmadılar. Bu yüzden yarım bıraktılar.
Yarım bıraktılar diyorsunuz işi.
Yani asfalt atacaklar, ona sırayı almışlar güya.
Anladım. Yani şu burada yapılan yanlış şeyler ya da yarım bırakılan şeyler yüzünden güvenmiyorsunuz bir dönem daha.
Bu yüzden evet, evet.
Doğru anladım.
Turgut Altınok'un çünkü bir de e, burada yani ben de Etlik'te oturuyorum. E, hani daha güzel e, çalışıyor. Halkla iç içe.
Çalışıyor.
E, gece ikilere üçlere kadar halkla iç içe, esnafla iç içe duruyor. O yüzden daha güven veriyor o açıdan diyorum.
Memnunsunuz, bir daha destekleyecek. Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Tamam. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş,
Neden Mansur Yavaş?
Kayseri A K P olduğu için devlet Başı başımızdaki başbakanımız sağ olsun. Bana verdiği engelli maaş var ya, engelli maaşı bana ceza olarak benden geri aldı. Kağıtta burada. Bak hani ceza yazdı. Neyi? E, suç. Suçum neyi? Bunu satmakmış. Hani çocuklarıma bakmakmış. Yani bakabilirsiniz. Bunda bak devlet benden verdiği maaşı engelli ve aile destek. O benden geri aldı.
Peki Mansur Yavaş'a neden oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş herkes, herkes karavanın çok arkasında.
Peki size bir sosyal desteği var mı?
Bana sosyal desteği var, gitsem bulunuyor. Tabii ki bulunuyor.
Anladık. Peki teşekkür ederiz.
Ben
Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Oy verebiliyor musunuz?
Veremiyoruz abi.
Tamam, bir dahaki seçimde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Vallahi Mansur Yavaş.
Neden peki Mansur Yavaş?
Seviyoruz onu.
Seviyorsunuz. İcraatlarını beğeniyorsunuz.
Beğeniyoruz.
Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz? Hani Mansur Yavaş daha mı iyi?
Yani Mansur'u daha seviyorum ben.
Daha çok seviyorsunuz. Peki, teşekkür ederiz. Sizlere soralım mı hocam? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden peki Turgut Altınok?
Çalışmalarından çok memnunum.
Peki Mansur Yavaş'ı niye düşünmüyorsunuz?
Düşünmüyorum hocam.
Siz de onu seviyorsunuz.
Evet. Beş yıldır ortada bir şey yok.
Tamam.
Yapılan bir şey yok.
Yani çok icraat göremedim diyorsunuz.
Yok maalesef.
Turgut Altınok'a güveniyorsunuz. Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Size soralım. Oy verebiliyor muyuz? Ha peki tamam, teşekkür ederiz. Hocam sana soralım mı? Peki tamam. Efendim?
Bu da emekliymiş.
Peki tamam. Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Merhabalar, soralım mı size seçim anketi? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş bence.
Neden peki Mansur Yavaş?
Daha samimi bence, daha e, girişken, daha kişiliğini sevdiğim için daha girişken, daha sağlam bence.
Ya kişiliğini sevdiğiniz için güveniyorsunuz. Peki Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz?
Ee, bilmiyorum. Ona önce seviyor.
Sebebi yok. Mansur Başkan'ı seviyorsunuz.
Mansur seviyorum o kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Hocam size soralım, Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Oy veremiyoruz abi, yaşımız tutmuyor yani.
Ya peki içinizden geç, ne geçiyor peki?
Yorum yok, biz boş atacağız.
Peki tamam, teşekkür ederiz.
Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Lan yavrum aman. Ve yarabbim. Şimdi naylon toplayan bir teyzene. Nasıl so- yorgunum, üşüdüm, sokakta yatıyorum. Ben parkta yatıyorum. Şu Yavuz Sultan Selim Parkı'nda yatıyorum. Şu ileride naylon topluyorum. Orada da köpeğim yatıyor. Ondan sonra şunlar belki lazım olur ya da birine beş on kuruşa satarım diye to- topluyorum. Yani kim hayırlısıysa o gelsin. Yani.
Desteklediğiniz herhangi bir aday yok mu şu anda?
Ben televizyon izlemiyorum ki. dokuz senedir ben sokaktayım yavrum.
Peki teşekkür ediyoruz.
Yani.
Şimdi televizyona mı çıkacağım ben?
YouTube'a internet kanalıyız.
Yani Mansur Yavaş beyefendinin de haberi var benden. Zabıtalar göndermiş. Sadece beni şeye gönderdi. Ama çok bir insanmış. Belki kapısına gitseydim bana bir oda bir ara yer verirdi. Ben etliye alışığım. İnşallah kazanır da beni bu, bu sokaklardan kurtarır. Huzur evi yok. Huzur evi yok kesinlikle.
Yani Mansur Yavaş mı diyoruz? Peki, teşekkür ediyoruz.
Hadi güle güle.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur.
Neden peki?
Öyle abi.
Çalışıyoruz.
Mansur Yavaş.
Sen niye Mansur Yavaş dedin? Peki tamam, teşekkür ederiz. Evet, arkadaşımız on sekizine bu akşam giriyormuş.
Evet.
Kime oy vermeyi düşünüyorsun şimdi? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Başkan'ı düşünüyorum ben.
Neden peki Mansur Yavaş'ı düşünüyorsun?
Ya daha iyi işler yaptığı için bence. Evet, bence de.
Güveniyorsun, daha şey geliyor. Peki Turgut Altınok'un hiç şansı yok mu senden oy almak için?
Evet. Ee, birkaç duyumlarını aldığım için yok bence.
Hangi duyumları aldın mesela?
Ya kötü.
Kötü duyumları aldın.
İstenmeyecek durumlar aynen.
İstem, istemiyorsun oyunu.
İstenmeyecek durumlar o yüzden.
Peki Mansur Yavaş'ın beş yılda en sevdiğin icraatı hangisi?
Otobüslerin çok güzel oluşu. Ee, en çok onu kullanıyoruz çünkü.
Otobüsleri seviyorsun. Şey mesela ihaleler canlı yayınlanıyor, şeyler, belediye meclisi canlı yayınlanıyor, ihaleler şey oluyor.
Evet. Evet evet.
Başka var mı mesela keşke şunu yapsa Mansur Yavaş dediğin?
Ya birçok şey var. Ya gördüğüm kadarıyla birçok şey var zaten ama aklıma şu an gelmiyor. O yüzden söylemiyorum ama birçok şey var görmüşlüğüm önceden bayağıdır var.
Peki tamam. Şimdiden mutlu yıllar bu arada.
Teşekkürler.
Tamam, te- çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Merhaba, soru soralım mı? Oy verebiliyor muyuz?
Ben verebiliyorum.
Tamamdır. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkinci söylediğin dilim dönmüyor abi.
Ne?
<laughs> Abi benim dilim dönmüyor.
Turgut Altınok.
Evet o.
Peki neden Turgut Altınok oy veriyorsun?
Kim ki o? <laughs> Abi o kim?
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Ben burada oturmuyorum.
Keçiören. Ha burada oturmuyorsun.
Ben burada oturmuyorum. Kocaeli'de oturuyorum.
Ha, tamam oy tamam. <laughs> Çok özür dilerim. <laughs> İyi akşamlar, çok sağ olun. Merhabalar, bir soru soralım mı? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Bence Mansur Yavaş tabii ki de.
Neden peki?
Seviyoruz.
Turgut Altınok'u niye sevmiyorsunuz, desteklemiyorsunuz?
Destekliyoruz. O da iyidir.
O da iyi diyorsunuz ama Mansur Yavaş'ı daha çok seviyorsunuz.
<laughs> İyidir. Yani.
Peki tamamdır, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. İyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut Altınok.
Peki neden? Peki. <laughs> Peki teşekkür ederiz. Merhaba, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Bilmiyorum. Oy, oy vermeyi düşünmüyorum.
Bilmiyorsunuz. Düşünmüyorsunuz. Peki neden?
İkisine de güvenmiyorum çünkü.
Peki diğer partilerin adaylarını niye düşünmüyorsunuz?
Siyasette de çok ilgilenmiyorum açıkçası.
Ha, direkt siyasete güvenmiyorsunuz.
Evet. Komple o yüzden zaten oy vermeyi düşünmüyorum.
Peki. Hangi adayı peki daha kuvvetli buluyorsunuz seçim sonucu olarak? Siz oy vermeyeceksiniz ama.
Valla normalde ikisi arasında tercih yapmak şey yapmam gerekse Mansur Yavaş'ın kazanmasını isterim ama bu seçimde Turgut'u daha önde görüyorum.
Peki neden önde görüyorsunuz? Oylar bölünecek falan muhabbeti yüzünden mi? Hani Zafer Partisi, İYİ Partisi kendi adayı gibi.
Yok, hani daha çok e, özellikle son seçimlerdeki sonuçlar da biraz insanın canını sıktı diyeyim kendi adıma.
Ha onun şeyi olarak anladım.
Bunun da aynı şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum.
Aynı şekilde yüzdeler dağılacak diyorsunuz.
Evet, öyle geliyor.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok üşüyor gibisiniz.
Biraz çok üşüyoruz. Harbiden çok soğuk.
Çok soğuk.
<laughs> Çok sağ olun. İyi akşamlar. Merhaba, iyi akşamlar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Kime oy vereceksiniz?
Kararsızım biraz ya.
Kararsızsınız.
Aynen.
Peki neden kararsızsınız?
Öyle. İş, işler içinden.
Yok hayır, farklı bir partiye de oy verebilirim. Adayı belli olsun mu diyorsunuz yoksa?
Yeniden Refah Partisi olabilir.
Yeniden Refah Partisi olabilir.
evet, evet.
Peki diyelim ki hiçbir başka aday girmedi. Turgut Altınok ve Mansur Yavaş var. Hangisine oy verirdiniz?
İşte daha şu an kararsızım işte yani.
Şu an kararsızsınız.
Evet.
Onda da karar Anladım.
Evet, aynen.
Peki. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Öyle hissettim.
Merhabalar. Size soralım isterseniz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden acaba Mansur Yavaş?
Ee, Büyükşehir Belediyesi ile alakalı yaptığı icraatleri beğeniyorum kendisinin. Özellikle bu yolsuzlukların önüne geçmesi, aynı zamanda tarımı da canlandırmaya çalışması beni çeken icraatlar oldu.
yani Hizmetlerinden ve güven verdiği için size destekliyorsunuz.
Evet.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle e, uzun süre Keçiören'de kalmadım, bilmiyorum daha çok ama e, o da fena değil aslında.
Ama Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyor.
Mansur Yavaş, evet.
Peki Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Peki neden acaba Turgut Altınok?
Yani Mansur Yavaş'ı da severiz. O da ikisinden biri olur, sıkıntı değil bizim için.
Ama Büyükşehir'de Turgut Altınok diyorsunuz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki teşekkür ediyoruz. Beyefendi iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiçbirisi değil.
Neden hiçbirisi değil?
Birini birine vur.
Yani hiçbirine güvenmiyorsunuz.
Millet iyice onlardan usanmış.
Yani hiçbirine mi oy vermeyeceksiniz?
Biri kırk senelik, biri otuz senelik.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Biz üçüncü bir adayın çıkmasını bekliyoruz.
Yani hangi partinin?
Yok be kardeşim, Turgut Altınok oldu.
Turgut Altınok mu veririz? Peki teşekkür ediyoruz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı onu?
Hangisi hayırlı? Hizmet edecek adam gelsin.
Peki. Ee, size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Dürüst olduğu için.
Turgut Altınok sizce dürüst değil mi?
O da dürüst de inşallah ikisi de. Ama bana göre Mansur Yavaş.
Yani Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz.
Mansur olmazsa Turgut.
Ben fikrimi söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bu adamlar elli senedir siyasette, artık çekilsinler de yeni insanlar gelsin.
Yani Mans...
Dimalara yer versinler.
Kimler gelsin mesela?
Mansur da aynı yaşta, o da aynı yaşta. Bir sürü gencimiz var. Dünya kadar yetişmiş gencimiz var.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok evet diyoruz. Peki teşekkür ediyoruz. Hanımefendi iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş geldi, teşekkür ediyoruz. Mu Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok?
Allah senelerdir biz Keçiören'deyiz. Hani biz okuduğumuz dönemlerden falan Keçiören'i Keçiören yapan kişi bana göre Turgut Altınok'tur.
Yani onun daha verimli olacağını düşünüyorum.
Yani Ankara'da da daha başarılı olacağını düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Merhabalar, pardon. Bir şey sorabilir miyim? Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş abi.
Neden peki Mansur Yavaş?
Yani hizmetleri daha göz önünde abi.
Peki Keçiören'desiniz. Keçiören'de memnun musunuz Turgut Altınok'tan?
Memnunuz. Turgut Bey'den memnunuz.
Mesela bazı insanlar şunu diyor, hani Turgut Altınok Keçiören'de Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak düşünmüyoruz. Hani Mansur Yavaş'ı destekliyorum dediniz ya. Mansur Yavaş'ı destekleyenlerin bir kısmı hani Turgut Altınok'u sevmediği için değil, Keçiören'de daha başarılı olacağını düşündüğü için öyle söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çok başarılı bir şekilde çalışıyor.
Burada iyi diyorsunuz.
Tabii burada çok başarılı ama Büyükşehir'de neler yapacak onu bilemeyiz tabii ki.
Ama Mansur Yavaş'tan memnunuz diyorsunuz.
Mansur Yavaş'tan da memnunuz. Turgut Bey'i de görmek isteriz. Yani hangisi daha iyiyse o kazansın abi, öyle diyelim.
İkisini de seviyoruz diyorsunuz. Tamam. Ankette ama siz Mansur Başkan'a yazdım.
Teşekkür ederim.
Tamam, ay yok siz söylediniz diye.
Yok, sıkıntı yok, doğrudur.
Peki tamam. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Abi Mansur Yavaş.
Peki neden?
Peki neden? Seviyoruz.
Yani icraatlarını mı seviyorsun, karakterini mi seviyorsun?
İcraatlarını seviyoruz, karakterini de seviyoruz.
Peki şu an Keçiören'deyiz. Hani Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsun? Hani burada memnun değil misin? İnsanlarla konuşuyoruz mesela, halka iniyormuş Turgut Altınok.
Evet.
Mesela onu niye düşünmüyorsun?
Ben ne bileyim abi, yıllardır Mansur Yavaş ya.
Güveniyorum diyorsun.
Evet.
Peki tamam, çok teşekkür ederiz, çok sağ ol. Hocam size soralım. Hocam size soralım. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Neden?
Yani icraatlarını seviyorsunuz, kendisini beğeniyorsunuz.
Ben fazla ilgilenmiyorum ama Mansur Yavaş yani çok faydalı, yararlı şeyler yaptı ülkemize yani.
Peki Turgut Altınok'u niye düşünmüyorsunuz?
Çünkü neden düşünmüyoruz?
Hani takip etmiyorum da diyebilirsiniz. Hani ben hani bir sebebi varsa diye merak ettiğim için.
Takip etmiyorum aynen. Kusura bakma yani.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Kardeş biz Turgutçuyuk ya.
Turgut Altınok.
Ya.
Neden peki Mansur Yavaş'ı düşünmüyorsunuz?
Abi Mansur Yavaş'ı niye düşünecek ya? Ben burada oturuyorum.
Yani icraatlarına mı güveniyorsunuz Turgut Altınok'un, yoksa seviyor musunuz?
Abi şu, şu ortamı görüyor musun? Bu ortam yeter ya.
Ortamı seviyorsunuz, icraatlarını seviyorsunuz.
Tabii canım. Tabii canım. Kendi belediye başkanımız ya.
Memnunsunuz, bir dönem daha destekleyeceksiniz.
Süper bir adam. İnşallah her zaman başımıza o adam da gelir. Ben kazanacağına inanıyorum.
Peki. Sizler?
Mansur da desteklemiyorum. Onu da bil yani. Ha.
Desteklemiyorsunuz.
Yok canım destek.
Efendim?
Direkt söylüyorum, Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş? Neden Turgut Altınok'u düşünmüyorsun? Bak tam tersini sordum, tarafsızız, <laughs> tamam.
Ee, neden? Çünkü görüyoruz abi, etrafı görüyoruz, her yeri görüyoruz yani her şey ortada.
Hangi anlamda söyledin hani Keçiören kötü ama
Görüyoruz, Büyükşehir'de görüyoruz, gerek yok abi.
Mansur Yavaş'ı destekliyorum diyorsun. Peki teşekkür ederiz. Sizlere soralım. Hocam Mansur Yavaş. Tamamdır. Neredesin? Ha, Mansur... <laughs> Ya sen oy veremiyorsun ama. <laughs> Hocam sizlere soralım.
Biz de Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Ha, memnunuz Keçiören'de.
Peki neden Mansur Yavaş'ı desteklemiyorsunuz? Ondan memnun değil miyiz?
Yani çok değişiklik görmedik yani.
Hani bir fark olmadı diyorsunuz.
Olmadı.
Fark hissetmedik o yüzden.
Zaten güzel yapıyorlardı ondan önce de. Üstüne bir şey koyduğunu görmedim.
Memnunuz, devam edelim.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hocam soralım. Peki tamam. Hocam Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş ya.
Neden peki Turgut Altınok'u düşünmüyorsunuz?
Ben Mansurcuyum kardeşim, ne yapayım?
Seviyorsunuz.
Aynen. Y- Yıldızım Mansur Yavaş'la barışıyor o yüzden.
Peki tamam, çok teşekkür ederiz. Hocam Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Neden peki Mansur Yavaş?
Daha sempatik.
Sempatik, tamam. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok, teşekkür ediyoruz. Akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden acaba Turgut Altınok?
Kendini ispatladığı için.
Yani Büyükşehir'de de başarılı olacağını düşünüyorsunuz.
Tabii ki düşünüyoruz.
Peki Mansur Yavaş'ı mı, ıı, nasıl görüyorsunuz?
Yani sessiz, sakin bir adam. E, takdire şayan bir adam bakıldığı zaman. Ama yeri yanlış.
Yani bu yüzden Turgut Altınok diyoruz. Peki teşekkür ediyoruz. Şimdi, e, beyefendi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş hemşerim.
Neden Mansur Yavaş?
Vallahi on numara insan. Çalışmadan bakıyoruz. Ankara on numara oldu. Yolu, molu her şey.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Altınok da iyi ama yapacak bir şey yok.
Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz yani.
Aynen.
Peki teşekkür ediyoruz. Ee, size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Neden Turgut Altınok acaba?
Keçiören'de yaptığı gelişimlerden dolayı Turgut Altınok'a destek vermeyi düşünüyoruz.
Peki Mansur Yavaş'ı nasıl buluyorsunuz?
Yani Turgut Başkan varken Mansur'a pek oy vermeyi düşünmüyoruz.
Yani Turgut Altınok'tan Keçiören'de memnunuz. Büyükşehir'de de onu mu destekleyeceksiniz?
Evet, ona oy vermek istiyoruz. Onu destekliyoruz.
Peki teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Söyleyin bakalım. Mansur Yavaş olsun.
Mansur Yavaş.
Evet.
Peki neden Mansur Yavaş?
Çünkü iyi adam, seviyoruz.
Turgut iyi değil mi?
Turgut'u pek sevmiyoruz ya.
Peki teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut.
Turgut Altınok, teşekkür ediyoruz. Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok her zaman.
Neden Turgut Altınok peki?
Abi şimdi biz şimdi pazarcıyız. O da şimdi yok zaten, biliyor musun? Baba gel açıklama yap, gel. Ferman. Ferman. Bir gelir misin? Gelmiyor abi. Bölelim. Yeter bu kadar.
Peki teşekkür. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Abi bana kalırsa Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Nerede yayınlayacaksınız?
YouTube kanalıyız.
Ya şimdi Mansur Yavaş bana kalırsa ciddi seviyede büyük işler yapmış bir adam ya. Ankara'nın bana kalırsa güzelleşmesi, bir şey diyeyim mi? Şeffaflık benim için her açıda daha önemli. Nasıl bir şeffaflık diye sorarsan da dört bin ihalenin falan şeffaf, açık bir halde ihale yapılması. Mesela Mansur Yavaş'tan önce böyle bir şey yaptı. İhaleler hep kapalı yapılıyordu. Kime verildi, kaç paraya verildi, şuraya dikilen ağaç kimden alındı, ne kadar, ama Mansur Yavaş hepsini açık bir şekilde canlı yayında yaptı. Bana kalırsa en büyük neden bu yani.
Bu yüzden mi Mansur Yavaş?
Tabii Mansur Yavaş.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şahs hakkında iyi bir adamdır. Hemşerim de sayılır yani. Hemşerim sayılır. Ama ve lakin ben Mansur Yavaş'a veririm oyumu.
Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz.
Doğrudur, aynen öyle.
Peki teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur sadece.
Neden Mansur Yavaş?
Şimdi ben Keçiören'de oturuyorum.
Turgut Altınok'un daha önceki dönemde yaptığı uygulamalar, buradaki uygulamalar, esnafı sorarsanız, biraz gezerseniz ne kadar şikayetçi olduğunu ve diğer şeylerden. Yani Mansur Yavaş'ın sadece e, toplanan vergilere sahip çıkması, insanlara ayırt, etme, ayırt etmeden hizmet etmesi yeterli.
Yani bu yüzden de Büyükşehir'de Mansur Yavaş mı diyoruz?
Daha, daha çok sebebi var. Yani çok büyük fark var arasında. Gerçekçi olarak bakarsan çok büyük fark var. Tabii ki Mansur Yavaş.
Peki Turgut Altınok da biliyorsunuz Keçiören'in belediye başkanı. Turgut Altınok'la Mansur Yavaş arasında hangisinin kazanma olasılığını daha yüksek buluyorsunuz?
Şöyle bir şey, normal şartlarda daha önceki genel seçimlerde İzmir, zaten İzmir zaten C H P'nin kalesi. Şimdi İstanbul ve Ankara'da genel seçimlerde yine de öndeydi. Normal şartlarda kazanamaz ama Urfa'da yapılan toplama oylar, gelen bir hanede üç yüz dört yüz tane oy çıkması. Ona benzer olayların olacağını tahmin edebiliyorum. Sandıklara sahip çıkılması gerektiğini tahmin ediyorum. C H P'nin özellikle. Normal şartlarda Turgut'un kazanma şansı sıfır. Yok yani. Ama ne yapar ne ederlerse ya Yüksek Seçim Kurulu'nda veya sandıklardaki oy seçimlerinde bir şeyler yapar, al, alabilirler.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kararsızız diyelim.
Kararsızız. Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Seviyoruz. Seviyorum yani ben.
Peki Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani pek fazla bir şey düşünmüyorum yani. Mansur Yavaş bence.
Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz. Peki teşekkür ediyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş abi.
Peki neden Mansur Yavaş?
Abi her şeyiyle dört dörtlük adam.
Turgut Altınok'tan memnun değil misiniz?
Yok abi.
Memnun değilsiniz. Bu yüzden Büyükşehir'de Mansur Yavaş'la devam diyorsunuz.
Evet, Mansur Yavaş abi.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş geldi. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Yani Turgut Altınok'u tanımıyoruz. Mansur Yavaş da pek tercihimiz değil yani.
Yani kararsızız biraz.
Kararsızız.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz peki?
Şu, yani şu an kararsızım ben.
Kararsızsınız.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz?
Evet. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Evet. Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Peki neden Turgut Altınok?
Belediyeciliği bilen kişi.
Man Peki Mansur Yavaş sizce bilmiyor mu?
Ankara'yı bilen kişi.
Yani daha önce burada değildi. Ve son beş senedir hiçbir iş yapmadı.
Yani bu yüzden Mansur Turgut Altınok diyoruz.
Aynen.
Peki teşekkür ederim. Merhabalar, iyi akşamlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben görüşümü bildirmek istemiyorum.
Peki.
Kim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kardeş Mansur Yavaş ya. Ankara'nın abisi ya. Mansur Yavaş yani. Açık ara.
Yani Turgut Altınok değil Mansur Yavaş.
Silip süpürecek.
Peki siz?
Ben kullanmıyorum.
Peki teşekkür ediyorum. Ee, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kanka soru bile yanlış ya.
Niye?
Mansur Yavaş tabii ki bence.
Mansur Yavaş diyoruz.
Aynen.
Peki.
Bu, bu tartışmaya açık bir şey değil bence.
Peki teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hayırlısı neyse olsun.
Hayırlısı neyse olsun. Peki teşekkür ediyorum. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi ben bir şey demesem.
Peki teşekkür ediyoruz. Size
Vallahi abi ben Hataylıyım. Bir şey diyemem.
Ha, depremzedesiniz.
Evet.
Peki geçmiş olsun size de.
Ya ikisi de güzel insan.
İkisi de güzel, kararsızız diyorsunuz.
Evet, kararsızız.
Peki kim olsa oy verirdik derdiniz?
Vallahi ikisinin arasında...
Vallahi ben olsam, burada olsam Mansur Yavaş'a veririm.
Ama ikametiniz burada değil anladım.
Burada değil, ben Hataylı olduğu için bir şey diyemem. Hayırlı olsun diyebilirim.
Peki Hatay'ın adayını desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Tabii.
Hangi partinin acaba?
C H P.
Yani Lütfü Savaş'ı destekleyeceğiz diyorsunuz. Peki teşekkür ediyoruz.
Ama, ama şöyle bir konu var. Turgut'un Turgut Altınok Keçiören'de güzel yakışıyor. Mansur Yavaş Büyükşehir'de güzel yakışıyor.
Yani şimdi siz diyorsunuz ki Keçiören'de Turgut Altınok kalsın.
Ha, ha.
Büyükşehir'de de Mansur Yavaş kalsın.
Öyle, çünkü Turgut Başkanı'nın buraları ziyaret etmesi bize yeter. Mansur Başkanı'nın da altyapısı yeter.
Mansur Başkan'ın da altyapısı yeter diyorsunuz. Peki size soralım.
Ahmet.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Ha, peki geçmiş olsun size de. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Çalışıyor adam. Söylediği gibi ya. Yemedi yedirdi. Desin yeter bize.
Turgut Altınok'tan peki nasıl memnun musunuz?
Tabii. Turgut Başkan burada. Ama Ankara'da olmaz. Keçiören'de burada.
Büyükşehir'de Mansur Yavaş diyoruz yani. Hmm. Peki size soralım.
Abi ben de Mansur Yavaş diyorum.
Mansur Yavaş.
Yani siz de Mansur Yavaş diyorsunuz. Peki neden Mansur Yavaş?
Abi ben ülkücüyüm, hem M H P'den gelmesinden dolayı.
Ee, biliyor,
Yap, yaptığı işlerden dolayı. Yani Mansur
e, biliyor, biliyorsunuz ki Turgut Altınok da M H P kökenli. Peki neden Mansur Yavaş?
Onu daha daha yakın hissediyorum.
Onu daha yakın hissediyorsunuz. Peki teşekkür ederim.
Mor mikrofon. ALEPARDE.
Az önce röportaj verdik ya, hangi kanal bu?
ALEPARDE.
ALEPARDE.
YouTube'da var mı?
Var YouTube'da.
Tamam.
Tamam kardeşim.
İzleyeceğim.
Bir mesajınız var mı izleyen izleyicilere?
Ankara için hayırlısı neyse olsun.
Aynen doğru.
Ankara'mız için.